U P S Türkiye, B R G Focus on Abilities olarak bugün Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'ndeyiz. Öncelikle T O F D'da çok teşekkür ederim. Böyle bir empati parkuru kurup aslında bizim ne kadar kolay olarak gördüğümüz ve onlar için engeli yarattığımız bir dünyada, Türkiye'de böyle bir etkinlikte bulunup empati, e, yönümü daha çok geliştirdikleri için çok teşekkür ederim. Ne yazık ki birey olarak bazı şeylerin farkına varmıyoruz, hissetmiyoruz. Günlük hayatımızda ne kadar zorluk yaşandığını, onlar için dünyanın aslında yaşanılabilir yer haline değil de bizim daha fazla engel eklediğimizi düşünemiyoruz, yaşayamıyoruz. Ve bu parkur sayesinde yaşadıkları zorlukları fazlasıyla ki, e, sadece bir on on beş dakikalık parkurdan geçtik hepimiz. on beş dakikada bile biz ne kadar zorlandıysak onların bu tamamen yaşamına yansıyan bir şey olduğu için, e, daha fazlasını, daha fazla yardımı biz bireyler olarak sağlayabiliriz, empatimizi geliştirebiliriz.